Yine yer videosu.
Merhaba arkadaşlar, bugün BS oynuyoruz.
Dur lan, ters tuttum orayı. Yine bir BS videosu.
Arkadaşım da yok. Hayır. Hayır.
Bu şu adamlara bakmayın siz ya, ağlıyorlar.
Harbi. Ağlıyorlar şu an. O 64 kupa sonra bu var. Bu bayağı iyi bir şey bence. Kanka bir şey soracağım. Google'a nasıl anket atıyoruz? YouTube'a.
O atılmıyor, bilmiyorum.
Atılıyor da ben de bilmiyorum nasıl atıldığını.
Bir yer var.
Efendim?
Bir yer var. Biliyorsun oğlum. Kolay bir takım ama bu takım herhalde. Ben seni alıyorum. Şeref. Ben hemen şunları hallediyorum. Halledemiyorum. Onlar beni. Ben kaçıyorum. Ölmezsin inşallah. Kaç kaç.
Hayır gebermeyeceğim. Yes, gebermedim.
Ölseydim bile seni beklerdim. Seni hallederim.
Yes.
Kolay mı? Bekle bekle.
Bekliyorum. Gizemli düzgün bir şey ver artık. Ya gizemliden sürekli aksesuar geliyor.
Arkadaşlar annem beni çağırdı da ben ona baktım. Leon açıyoruz yani, çok yaklaştı. Kesinlikle. Dur. Ücretsiz ödüllerimi alıyorum öncelikle.
Ben bunu açıyorum. Burada kimi seçsek? Ben Crow'u seçeceğim. Bak bunu seçeceğim.
Bak
Profesör.
şey de artık yeter.
I'm so overpowered about this.
4 kutu var ortada. Basak
Ne yapak mı?
Gidek mi ortaya? 4 kutu var ortada.
Olur. Acaba bizi kim izliyor?
Cidden. Surge herhalde. Surge'ü halledelim.
Dur bekle, geberebilirsin sen şu an.
Öldüm.
Hayır, gebereceğiz.
Yenildik yenildik. O tek yanında.
Daha yenilmedik. Aha. Yenilmedik he.
Ben doğarsam ölmüşüm.
Back on the grind.
Oh, son anda.
E ne yapacağız ki?
Tamam, kaç şuralara doğru. Kaç kaçabilirsen kaç.
Edgar gelirse ben senin aksesuarına bakarım.
Ya birisi ya şu Ziggy mi?
Öldüm.
Ziggy evet. Ziggy sana sürekli vuruyor.
Öldüm. Aksesuar falan öldüm.
Hayır. Bitişik durma çok.
Tam bana.
Dördüncü olduk.
Eksi yok sıfır.
Aga be. Kim izliyor?
Bugün de
Yo, I got the munchies.
oyna.
Heh.
Ya bak. Sonra. Ama şu adamlara haddini bildim.
Tamam, etrafta üç tane kutu var.
Sen şu kutuları al, ben şunu alıyorum. 4 kutu var şu anda etrafta.
He, dört mü?
Artık 5 oldu. Jesse'yi öldürdüm. Leon öldü. Kolaydı.
Ulti bas sen. Ultiyi adam üzerine attı.
Yanlış bildim.
Aha, orada sıkıştı. Turan. Turan.
Sen oradan ben buradan, tamam. Halloldu. Ayağım kaşındı. Ay çok korkunç ya. Çok vuruyor. Sıkışacak tutuyorum.
Colette geberdi. Gel şu Jack'i sıkıştıralım.
Tam Max'e geberiyor. Oha. Ben ya.
Çok hızlı gidiyor şu an. Gel. Gel. Gel Colette. Colette acımayacak çok.
Hallederiz.
Sakin ol.
7'ye 0.
Mythic.
Aha gizemli. Aha Meeple çıktı.
Time for a game-changing play.
Ne çıktı?
Meeple.
Çok güzel.
Dice of
Dur 7'ye kadar yükselteyim.
Let the dice roll the dice.
Neyse bunu da oynayalım.
Meeple. Yeni karakter.
48 karakter oldu.
Oha oğlum, o kadar karakter. Sen şu uzaktaki bir tane
Time to roll the dice.
yok, bu çok güzel.
Ortaya koşalım. Yakın ya da dur.
İnternet.
Şuradaki adamlara dalalım.
İnternet kötü.
Out look good.
Tamam ben aldım, para geliyor.
Follow the rules.
Saçını taramaya git. Saçını taramaya git.
Ölecek ölecek para ölecek.
Geberdi bile.
I came in like a rolling dice.
E, gebereceğim ben.
Artık
Çok vurdular. Bayağı vuruyorlar.
ben de ölüyorum.
Kaç tu kaç tu. Kendine iyileştirme şey bas.
Dur.
Bas bas. Kaç.
Tactical positioning is key, everyone.
Ne oluyor?
Getting dicey.
Kaçıyorum ben biraz. Aha aldım. Koş. Kaçtı.
Am I the only one around here who gives a damn?
Yes.
Rolling ruler of all the rules.
İyi oynuyorlardı. Aha.
Evet.
Süper Ender. Kutudan destansı.
100 kredi.
Ya oyuncu rozeti verdi. Ne yapayım ben oyuncu rozeti?
Rule breaker, playmaker.
Ali'miz var.
Nice to meet you.
Ali. Ali.
<laughs>
Ali'miz var. Ali. Ali Efe'miz var.
Ali Efe.
Dice, dice, baby. <laughs>
Bir dakika, ben bir şey yapacağım. Bak şimdi kullanayım. Özel gücümü alacağım. Üstlerine zıplarım. Öldü Dynamike.
Getting dicey.
Hayır. Mandy alıyordum. Ben de gidiyordu ya.
Zıpla. Dur.
O çalıdayken oluyor.
Time to reload.
Geberdim, kaç.
Yapma yapma yapma.
Hayır. Kaç. Ben geldim, kaç. Kaç. Tamam.
Now see how a master tactician plays.
Gel şurada saklanak. Başka ne seçeneğimiz var? Ben şurada biraz yıkanacağım.
Neyse, en azından 3 takım kaldı. 4 kupa falan aldı. Hayır. Tamam, suyun üstünde kal. Suyun üstündeyken vuramazlar.
Ben tutayım, ben tutayım.
Geldim.
Always play by the rules. <laughs> Fools.
Geliyor.
Arkanda arkanda.
Vingar geliyor. Vingar.
Tidy and organized.
Evet, iki takım kaldı. Hadi alırsın. Zıpla. Yes. Birinciyiz.
I love it when a plan comes together.
Neyse.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.